Bugün Huggy Wuggy YouTube Huggy Wuggy açıyoruz.
Çıtlı yerden aç, iyice çevir.
Nerede?
Hmm. Bir de balon hediye etmişler.
Evet, çok tatlı. Tam istediğin gibiymiş iyice. Hele bir kontrol et, yırtığı var mı? 190 milyon muydu? 180 mi?
<clears throat> Şuna bak kolları. Kollarında sanki hiç tüy yok gibi.
Var, ince yapmışlar. Kız. Bu zayıf.
Ha.
Hı hı, çok güzelmiş.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.